Bu yolu izlediğimizde otoparka iniyoruz. Otoparkın hemen çıkışında Coop Market var. on iki buçukta bitecek ya. on iki buçukta bitti. Yemeğimi yedim. Merhaba arkadaşlar. Bugün Lemon Academy kanalını istila ettim. Kanal çaldım. Kanal bende. Şimdi bugün e, İngiltere'de, Londra'da English Path Okul'un Greenford kampüsündeyiz. Size kampüsü tanıtacağım. Şurada birkaç Türk öğrencimizi sigara içerken görebilirsiniz. Burası okulun e, sigara içme alanı özel. Buranın dışarısında hiçbir alanda sigara içemiyorsunuz. Yasak. Burada bahçemiz, oturma alanımız var. <laughs> Hava güzel olduğunda, eğer yakalarsınız güzel havayı Londra'da, burada oturup sohbet edebilirsiniz. Yemeğinizi de yiyebilirsiniz ve okulumuzun girişi de bu tarafta.
Aşağıda ne yapabiliyorum?
Heh, o aşağıyı göstereceğim. Bu yolu izlediğimizde otoparka iniyoruz. Otoparkın hemen çıkışında Coop Market var. Coop Market'ten çok güzel avantajlı menüler var. Göstereceğim. Beklemede kalın. Buradan gidelim. <laughs> Bunu itmeniz gerekiyor. Buraya geliyorsunuz. Okul kartınız var. Okul kartınızı okutup giriş yapıyorsunuz. Ben unuttum, siz unutmayın. Evet. Okulumuzun girişi bu şekilde. Burada büyük geniş bir kafeteryamız var. Çok rahat koltuklarımız var. Gerçekten burada uyuyan arkadaşlarım bile oluyor gerçekten böyle ders sonrası yorulduğunda. Burası güzel. Burada ders çalışabiliyorsunuz ama daha sessiz ortam tercih ederseniz size kütüphaneyi de göstereceğim. Burada yemeklerinizi yiyebilirsiniz. Kafeteryamız, Starbucks da var içerisinde. Ee, buradan da yemek tercih edebilirsiniz ama dediğim gibi daha avantajlı tercihler yapmak istiyorsanız Coop Market'i göstereceğim. Ve eğer evden getiriyorsanız, daha da avantajlı olmak istiyorsanız yemeğinizi gelip burada ısıtabilirsiniz. Peçeteleriniz, işte çayınız varsa sütünüzdür, şekerinizdir, her şeyiniz burada var, mevcut, kullanabilirsiniz, her şey bedava. Kayseri bunu seviyor. <laughs> Daha sonrasında şöyle devam ediyoruz. Bu kapıdan giriyoruz. Burada asansörlerimiz mevcut. Fakat e, çok kullanmıyoruz. Şu an sınıflarımız genel olarak alt katta. Şöyle şu tarafa geçeyim. Lavabolarımız var. Her şey çok temiz, gerçekten kullanışlı. Bu güzel bir detay. Temiz olması önemli. Burada bir oyun odamız var. Burada oyun oynayabilirsiniz, kitap okuyabilirsiniz. Öğrencilerin güvenli alanı ve Gitarımız da var burada. Yeteneği olan çalabilir. Burada gördüğünüz gibi kart oyunlarımız, poker bile var. İstediğiniz oyunu, işte dersiniz yoksa gelip arkadaşlarınızla sosyalleşebilirsiniz. Mesela Scrabble çok güzel bir bence tercih olur. İngilizce geliştirmek adına, haksız mıyım?
Kesinlikle.
Scrabble oynayabilirsiniz. Daha sonrasında burada bir bisküvi kutusu var ama boş. Bu bir yalan, <laughs> tamam mı? Buna inanmayın. Fakat her zaman kahveniz, çayınız, şekeriniz mevcut. E, süt de oluyor genelde. Şu an nerede bilemedim ama okul ilk geldiğinizde size bardak veriyor. Bu bardakları temiz tutmanız lazım. Mesela benim gibi yapmayın.
Biz bunu gördük sensiz.
Ben su içmişim.
E, dokunma, bu benim demişsin. O yüzden dokunamadık. Hemen geçtik.
Evet, evet öyle dedim. <laughs> Evet, bunu temizlememiz lazım. Burada işte Fairy'miz var, bulaşık süngerimiz var. Gidiyorsunuz, bunları temizlemeniz lazım. Temizlememiz lazım arkadaşlar. Ama temizlemiyoruz. Çok üşengeciz. Bu yanlış. Sonra buraya geldiğimizde Chloe'ye merhaba deyin. <laughs> Evet, size biraz etkinliklerden bahsetmek istiyorum. Haftanın her beş günü çok güzel, birbirinden farklı etkinlik oluyor. Mesela her pazartesi fix, e, okul sonrası, yani ders sonrası konuşma etkinliğimiz oluyor. İşte her seferinde farklı bir hoca gelip e, bize farklı konularla hazırlıklar yapıyor. Bize konular dağıtıyor ve bunlarla ilgili tartışıyoruz. Ve bence yani bu ders sonrası yapıyoruz ama dersten de daha etkili. Yani bana göre. Çünkü derste evet gramer falan öğreniyoruz ama konuşmamızı geliştirmek için, pratik yapmak için gerçekten çok etkili. Mesela biz geçen hafta kadın hakları, kadın işte kadın ve erkek eşitliği hakkında e, muhabbet ettik. Bunun hakkında konuştuk. Ve nasıl desem hani e, derste belki bunun hakkında çok konuşmuyoruz. Bu konuya yoğunlaşmıyoruz ama e, konuşma etkinliğine katıldığınızda daha farklı kelimeler kullanabiliyorsunuz. Mesela bir de şunu önereyim. Mesela bilmediğiniz bir kelime olabilir. Yani cümleyi anlamışsınızdır ama bir kelimeyi yakalayamamışsınızdır. Hiç çekinmeyin. Anlamış gibi yapmayın. Deyin ki bu ne? Bunu anlamadım. Sorun. Mutlaka sorun. Evet.
Tabii ki zaten herkes buraya öğrenmeye geliyor.
Kesinlikle. Ben hep soruyorum mesela.
Dolayısıyla
Benim de mesela ben B iki sınıfındayım ama oluyor mutlaka bilmediğim kelime yakalıyorum. Diyorum ki ben bunu anlamadım. Söyler misiniz? Ve öğretmenler çok iyi, çok nazikler. Zaten sizin buraya öğrenmek için geldiğinizi biliyorlar. Ve size hani anlatmak için yardımcı oluyorlar. Hani özgüveninizi yüksek tutun. Korkmayın. Sıfırdan bile gelebilirsiniz. Evet, pazartesi günleri her zaman fix konuşma kulübümüz, kulübümüz oluyor. Buraya isminizi yazıyorsunuz. İsminizi yazmak zorundasınız yoksa katılamazsınız. Bu bir detay. Mesela bugün yeme içme etkinliğimiz var. Seven Hills Market'e gidecekmişiz. Burada işte aktivitenin detayları yazıyor, saatleri, işte kim bize katılacak.
Danışman olarak hepsinin detayları yazıyor. Mesela çarşamba günü müze etkinliğimiz var. Perşembe genelde pub oluyor. Ve cumaları en sevdiğim farklı farklı restoranlara gidiyoruz. Hatta iki hafta önce Melisa isimli bir Türk restoranına bile gitmiştik. Çok güzeldi. Bu şekilde. Mesela bugün Kore restoranına gideceğiz. Bu bugünün etkinliği. Bugün cuma.
Kimler geliyor buradan görebiliyoruz.
Şuradayım.
Hı, İkinci, ikinci yakalı.
<laughs> Aynen.
<laughs>
<laughs> Şimdi sınıfları gösterelim isterseniz.
Tabii.
Burada sınıflarımız var. Burası bir B iki sınıfı yanlış hatırlamıyorsam ve bu şekilde gidiyor. Sınıflarımız bu şekilde. Şöyle içeriye de bakabilirsiniz, öğretmenler de hatta. Şu an konuşuyorlar öğrencilerle. Burası da benim sınıfım. Çok memnunum sınıfımdan. Şu an temizlik var ama.
Boş bir sınıfa da bakabiliriz.
Evet, boş bir sınıfa da bakabiliriz. Burada galiba daha küçük öğrenciler ders alıyor. Çünkü çok <laughs> sevimli burası. Mesela e, hiç diyorsunuz ki dezavantajı yok mu? Kötü bir şey yaşamadınız. Ben bahsedeyim mesela. Ben geldim. İlk geldiğimde beni B bir Plus'a aldılar. Sonra öğretmenim dedi ki beni görünce işte konuşuyorum derste. Sürekli bıdı bıdı konuşunca dediler ki bunu B ikiye atın, bu okey dedi mesela. Mesela sınıfın değişini ilk öğretmenimden ben memnun kalmadım. Gittim hemen konuştum yetkililerle ve benim hemen sınıfımı değiştirdiler. Şu anki öğretmenimden çok memnunum. Hani şey değil, hani burada şey demeye çalışmıyoruz size. Her şey çok mükemmel, işte beğenmediğiniz hiçbir şey yok demeye çalışmıyoruz. Evet, beğenmediğiniz şeyler de olabiliyor ama buradaki herkes, yani Lemon Akademi'de, okulda siz bir şeyden memnun kalmadığınız takdirde hemen yardımcı oluyorlar. Hani size yapabileceğiniz bir şey yok, hoşça kal demiyorlar. Bu güzel. Bu yüzden on üzerinden yüz verdim.
Bence <laughs> aslında hani sınıfa geldikleri zaman mesela sınıfın e, az kişiden oluşması da güzel.
Evet, evet kesinlikle.
Ve hocayla diyalog da bence çok önemli. Sonuçta herkesin enerjisi birbirine tutmayabiliyor.
Kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum.
Yani sürekli değişiklik gösterebilir. Ama burada önemli olan aslında birazcık iyi niyet ve olayların nasıl gözüktüğü.
Aynen.
O perspektifle bakınca aslında pembe gözlüklerimizi <laughs>
Aynen böyle bakacaksınız.
bence her şey çok daha güzel oluyor.
Aynen biraz sizinle de alakalı arkadaşlar, hani sizin de atıyorum siz soğuk bir insansınız atıyorum. Karşıdaki insan da size soğuk yaklaşabilir. Sizin de biraz atılgan, sevecen olmanız lazım diye düşünüyorum. Şimdi kütüphaneye gidelim. Burası normalde oyun odasıydı. Benim videolarımdan gördüyseniz biliyorsunuzdur. Ama şu an değiştirdiler. Tadilat vardı. Şu an burası kütüphane. Evet. Şöyle bakalım.
Mesela burada öğrencilerin kullanabileceği bilgisayarlar da mevcut. Ben kullanmadım. Genelde ben kitabımdan çalışıyorum. Kendi bilgisayarım var ama eğer yoksa bilgisayarınız, teknolojik bir aletiniz, buradan bedava kullanabilirsiniz. Bedava. <laughs> Burada yine ders çalışabileceğimiz alanlar. Mesela burada insanlar, bazı gelen öğrencilerin e, mesela bilgisayar üzerinden çalışıyorlar uzaktan. Atıyorum gelip burada işlerini de yapıyorlar okul sonrası. Dersleri bittikten sonra bilgisayarlarından görüntü bağlayıp işte işlerini de hallediyorlar. İsteyen işini hallediyor, isteyen ders çalışıyor. Güzel. Burada kitaplarımız da mevcut. Mesela bakalım, ben hiç bakmadım bu tarafa. Ne gibi şeyler var? Mesela gramer kitapları da var sanırsam, değil mi?
Burası aslında G C S E kitapları.
Hepsi. Ama biz de kullanabiliyoruz.
Türkçe tabii ki.
Kullanırız, bir şey olmaz. <laughs> Yok be, en iyi kameramın var bizde. <laughs> Ben körüm nerede?
Köşe.
Aa, bize hemen küçücük mü vermişler?
Buraya.
Orayı da kullanabilirsiniz arkadaşlar, bir şey olmaz. Mesela iş bilgisiyle ilgili kelimeler öğrenmek istiyorsanız burada onunla ilgili de kitap varmış. Mesela ben buna bakabilirim. Ben biraz iş deneyimiyle ilgili kendimi geliştirmek istiyorum İngilizcemi. Evet. Bence kütüphane yeter.
Çok takılmıyorum zaten ben.
Hı? <laughs>
Takılmıyorum zaten ben.
Yok yok, ben okul sonrası mesela asla eve gitmiyorum. Hep okulda kalıyorum. Mesela zaten dersim dokuz çeyrekte başlıyor. dokuz on beşte başladı dersim diyelim. on iki buçukta bitecek ya. on iki buçukta bitti. Yemeğimi yedim. Mesela saat ikide ya da üçte etkinlik var. O üçe ikiye kadar kalıyorum, ders çalışıyorum. Çünkü eve gitsem hem yolda vakit kaybedeceğim. Bir de evde insan ay yatayım, dinleneyim, atıştırmalık yiyeyim moduna girebiliyor ama burada kaldınız mı kafanızı dersten ayıramıyorsunuz. O yüzden ben okul sonrası, ders sonrası, pardon, ders sonrası okulda kalmanızı, ders çalışmanızı öneririm. Chloe, sorry, where is the uh, playroom right now? So it's changed. I don't know the play.
I know it. I know it.
Hmm.
No worries. Ben biliyorum.
Okay.
Ben biliyorum. Üst katta, birinci kat.
Oyun odamız da var arkadaşlar. Bilardomuz, langırtımız, ping pongumuz.
Onu kaldırdılar.
Evet ama kırılmış yani, yeniletip getirecekler. Getiririm. Bırakırım o alanı. <laughs> Bir de böyle <laughs> bir şey var. Okul sonrası mesela burada kalıp hani başka arkadaşlar edinebilirsiniz. Her gün yeni kişiler geliyor zaten. Her gün yeni bir arkadaşınız oluyor. Gel oraya gidelim, gel buraya gidelim, şunu yapalım, bunu yapalım. Hani sürekli bir zaten konuşma, etkileşim halindesiniz ve bence bu en etkilisi bu. Yürüyün üst katları gezeceğiz. Üst katları ben de çok bilmiyorum arkadaşlar. Benim sınıfım alt katlı olduğu için. Şimdi ben de sizinle birlikte keşfedeceğim.
Mesela buradan şöyle okulu görebiliriz.
Okulda en sevdiğiniz şey ne?
Şu koltuklar. <laughs> Çok rahatlar gerçekten, yalan atmıyorum. Böyle hani günün yorgunluğunu orada atabiliyoruz. Yemeğimizi falan genelde orada yiyoruz. Ya diyorum ya, arkadaşım uyuyor orada. Kıvrılıyor. Küçük kız zaten uyuyor, dinleniyor.
Asyalı mı?
Efendim?
Asyalı mı?
Yok o değil. Ee, Brezilya'da bir arkadaşımız.
Genelde Asyalılar çok uyumayı seviyorlar, o yüzden soruyorum.
Evet. Var bir Asyalı arkadaşım, Japon arkadaşım. O da uyumaya çok meyilli de ben dürtüyorum onu arada.
Şu masa galiba sizin masa.
<laughs> Aynen şurası. Bak bak yine uyumaya görüyor musun bak. Ayağını atmış, uyumaya çalışıyor. <laughs> Tam olarak o kızdan bahsediyorum.
Bizim
<laughs>
Aslında İngiliz Path'in en büyük avantajlarından birisi de bence G B S'le birlikte.
Evet, evet. Ben henüz karşılaşmadım. Ben biraz kafamı gömüp ders çalıştığım için bu taraflara çok gelmiyorum dediğim gibi. Ama mesela burada e, sizin atıyorum İngilizceniz B bir, B bir plus, B iki ama burada daha yüksek e, seviyede İngilizcesi olan insanlarla da konuşabilirsiniz ki bence bu da çok yararlı. Mesela benim Japon arkadaşım var, Yuka canım. E, mesela o şu an e, C bir'da, C bir seviyesinde ve mesela ben onunla konuştuğumda kendi sınıf arkadaşlarımla konuştuğumdan daha çok e, kendimi geliştirdiğimi hissediyorum. Ya bilmiyorum.
Yok, kesinlikle öyle.
Doğru mu?
Yani zaten aslında hep sizden bir tık daha.
Hani aslında kendi seviyenizde değil de kendinizden bir üst seviyedeki bir insanla konuştuğunuzda bence daha çok yararı oluyor. Bu da bir tüyo.
Bakalım burada ne var ya?
Ne var?
Bugünkü briefingimizin seremoni.
Aa, evet. Konfer evet. Burada her cuma buraya geliyoruz. Her cuma ilk dersimizden bir on dakika önce çıkıyoruz. Ee, bugün ilk defa burada yaptık. Bundan sonra burada yapacağız. Buraya geliyoruz, oturuyoruz ve öğrenciler karnelerini alıyor. Her işte sınıf öğretmeni kendi öğrencisine karnesini takdim ediyor. Fotoğraflar çekiliyor, videolar çekiliyor. Ve burada e, her e, farklı ülkeden herkes her hafta, her cuma e, atıştırmalıklar, abur cuburlar getiriyor. <laughs> En güzel yanlarından birisi. Mesela geçen hafta Brezilya bir arkadaşımız bir atıştırmalık getirdi. O kadar güzeldi ki. Yani bu da çok güzel mesela. Sürekli hani dışarı gitmenize gerek yok, anlatabiliyor muyum? Hani dışarı gidip bir şey almanıza gerek yok. Hani sınıf arkadaşlarınız, okul arkadaşlarınız bile bir şey getiriyor ve farklı lezzetler, farklı kültürlerden tatlar tadıyorsunuz. Çok güzel.
Peki biz ne getirdik?
Siz ne getirdiniz?
Yok yani.
Ben mi?
Evet.
Ben bir şey getirmedim. <laughs> Ben ev sahibi Türk kahvesi <laughs> Sayılır mı?
<laughs> Sayılmaz.
Lokum lokum getireyim ben. Ay. <laughs> Kayserili olduğumu belli etmeyin.
<laughs> Neyse kesmeyin, koyun, dürüstüz. <laughs> Getireceğim tamam söz. Daha ilk aylarım olur öyle şeyler. Daha vaktim var.
Tabii.
Daha nereye gideceğiz? Nerelere gidelim?
Aslında burası da okullar. Yani okulun içi.
Evet. Evet, burası bu taraf üniversite kısmı daha çok. Buraya çok gelmiyoruz ama buraya işte arada böyle sıvışıp biriyle tanışabilirsiniz arkadaşlar. Tanışın, konuşun, kaynaşın. Bu şekilde. Şimdi Coop Market'e.
Video mu? Story gibi mi?
Yok, video böyle duruyor. Bak böyle. <laughs> Koyayım mı bunu?
<laughs> Olur, neden olmasın?
Samimi bir şekilde.
Bugün her tarafı gezdik, dolaştık. Tabii ki Aleyna'nın kanalında olduğumuz için şu anda <laughs> bekliyorum.
Evet, bugün e, Lemon Academy aracıyla Leman Hanım'la çok güzel videolar çektik. Ben de paylaşacağım. Lemon Academy de paylaşacak. Beklemede kalın.
Abone olmayı unutmayın.
Umarım bir daha, bir daha. Anlamıyorlar. Bir daha.
Abone olun. Abone olun, abone olun.
Annenizden, babanızdan da abone olun. Tamam mı? Kardeşinizden, çocuğunuzdan.
Fake hesap açın.
Fake hesap açıp abone olun. <laughs> Şimdi okul turu yaptık, işte röportaj yaptık, kısa yapmaya çalıştık, uzun oldu. Siz nasıl görürsünüz bilmiyorum. Şimdi marketi falan da çekeceğiz. Daha önce çekmiştim ama tekrardan belki önceki videolarımı izlememişsinizdir, yeni gelmişsinizdir kanalıma. Siz de görün, siz de bilin, edin. Hoşça kalın.
Abone de olmayı unutmayın. <laughs>
Var mı mesajın?
Abone olun.
<laughs> Hoşça kalın.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.